Günaydın. Bin yıldır bunu söylememişim gibi <laughs> hissediyorum gerçekten. Selam, hepinizi çok özledim. Öncelikle onu söyleyerek başlayayım. Çok uzun bir süre oldu gerçekten. Mart sonuydu. Bir süredir buralarda yoktum. Neredeydim, ne oldu? YouTube'u bıraktım mı, sosyal medyayı bıraktım mı, iyi miyim, sağlığım yerinde mi? Bir böyle anlatmak ve içimi dökmek istiyorum. O yüzden bugün buradayız. Her şeyi anlatacağım. Umarım bu sefer büyük patlamadan başlamayacağım. <laughs> Ama anlatmak istediğim bir şeyler var gerçekten ve cevap verme ihtiyacı duyuyorum. Güzel bir ihtiyaç bu. Bu ilişkiyi kurduğumuz için çok mutluyum. Bu süreçte çok güzel işte değil yani Instagram'dan mesajlar, yorumlar, mail adresime mailler geldi sizlerden. Çok benim çok mutlu eden, gerçekten çok değerli ve sevildiğimi hissettiren. Sadece bana değil, GT Stilo'ya da gitmiş bu arada. Hem Instagram hesaplarına hem mail adreslerine oradan da geldi. Çok teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum ve gerçekten çok özledim. Gerçekten çok özledim. Ne oldu? Anlatayım. Bu videoyu hiç edit yapmayı düşünmüyorum gerçekten. Klasiktir zaten <laughs> ama bir an evvel yükleyeyim istiyorum. Çünkü bir süredir böyle hadi anlatayım hadi anlatayım modundayım. Son birkaç haftadır aslında, bir iki haftadır bunu çekebilecek gibiydim. Dün GA Fem'le Discord'da bir sohbet yaptık uzun bir süreden sonra. O çok mutlu etti beni. O yüzden de bugün bunu çekeyim dedim. Başlamadan önce şey söylemek istiyorum. Hala aklınızda bazı sorular olabilir ya da bana söylemek istediğiniz bir şeyler olabilir. Bu video bugün yayına çıkacak umarım. Bugün salı, 2 gün sonra yani perşembe günü Instagram hesabımdan bir soru cevap yapacağım storylerden. Eğer varsa aklınızda kalan bir şey orada buluşuruz sonrasında. Hani yorumlara falan değil de böyle daha canlı canlı bir şey isterseniz diye. Çekmeyi unutmuşum gibi <laughs> geliyor videoyu ama hadi başlayalım artık çünkü ben 2 dakikadır konuşuyorum bile. Bu kadar konuşmayı seviyor bir insan. Neyse. Mart'ın sonuna kadar Covid dönemi gayet böyle benim için özellikle şükür ki beklediğimden çok iyi geçti. Gerçekten çok şanslı hissettiğim, çok iyi hissettiğim, iyi hissettiğim derken tabii ki olan bitene karşı değil ama yani bununla ilgili video falan planlamıştım, öyle diyeyim size. Yani nasıl daha verimli kaldım, nasıl iyi geçirmeye çalıştım, bu süreçten nasıl çok çok etkilenmedim. Onları anlatmayı niyetlenmiştim. Nisan ayının da bir sürü videosunu aslında çekmiştim bile. Sonra Mart ayının sonunda, önce şey söylemem lazım. Biz Londra'dayız eşimle biliyorsunuz. Annemle babam İstanbul'da yaşıyorlar ama bir Ankara anlaşmaları da var burada. Yani bir orada bir buradalar gibi ve o sıralarda İstanbul'dalardı. Mart'ın son haftasına kadar böyle babamla ilgili bir takım sağlık sıkıntıları ortaya çıkmıştı. Oraları böyle çok girmeyeyim ama şöyle özetleyeyim. İşte önce Covid sandık, sonra dişinde bir enfeksiyon olduğunu bulduk. Sonra işte antibiyotik kullandı. İkinci antibiyotiğine aynı antibiyotiğe deli gibi bir alerji yaptı. İşte hastaneye gitti, kalp atışları çok yükseldi falan. Bir şekilde böyle kalbiyle ilgili, kardiyolojiyle ilgili bir süreç başladı İstanbul'da. Ve tabii orada yani burada Covid iyiye giderken orada biraz kötü durumdaydı Mart ayının sonlarına doğru.
Kardiyolojiyle işte önce gitti EKG çektirdi, normal çıktı. Sonra holter monitör takıldı 24 saat. O da normal çıktı. Ha bu arada şunu da söyleyeceğim. Bütün bunları anlatıyor olmamın sebebi hem hani ben neredeydim, neler oldu, hem de gerçekten benzerini yaşayan birileri varsa yardımcı olmak da aslında bir yandan. Tabii ki doktor değilim. Bunu söylemek gerektiğini düşünüyorum ama biz benzer tecrübeler yaşayan insanlardan bir şeyler duysaydık daha kolay olurdu gibi geliyor. O yüzden anlatıyorum birazcık daha. Holter takıldı, normal çıktı. Ondan sonra eforlu EKG yapıldı. O da yani yaş grubuna göre babam 58 yaşında. Beklenilenlerin çok dışında normal bir şey çıkmadı. Ama kardiyoloğu şey dedi, bir de sanal anjiyo çekelim, CT anjiyo çekelim dedi. Babam gitti işte anjiyo çekmeye. Nabzı çok yüksekti ona göre. Nabzı inmediği için dediler ilk anjiyonun sonuçları çıkmadı. Yani kalbini göremedik. Bir daha gel dediler. İşte biz böyle Covid'den ve dışarı çıkmaktan çok kaçarken bir sürü bir sürü hastaneye gitmek zorunda kaldı. İkinci kez anjiyoya, sanal anjiyoya, yani görüntülemeye sadece şeyden girdiklerine değil de damardan girdiklerine değil de kontrast medyayla olana. İkinci kez gitti. Bu sefer de cihazın pompası bozuldu. Yine çektiremedi. Şey moduna geldi. Hani her şey normal çıktı. Yine de bu anjiyoyu illa, bu sanal anjiyoyu illa çektirelim mi? Kardiyoloğuna gidip sormasını söyledik biz de buradan. Kardiyoloğuna gittiğinde kardiyoloğu da şey dedi. Erinme, çektir hani illa yaptır yani bunu bir görelim. Ama böyle şey hissetmiyoruz, hani çok ciddi bir şey varmış gibi hissetmiyoruz. Çünkü diğer sonuçları da gayet normal görünüyor. Ama bir dakika ya dedi, bu ilk çekilen sanal anjiyoda kalbinin içini göremedik ama torsoda genel vücudunu gördük yani bir raporuna bir bakayım diyor. Raporu eline alıyor. Ondan sonra şey diyor. Bence burası kritik gerçekten. Ciğerinde bir şey, akciğerinde bir şey var diyor. Ona bir PET-CT ile bakmak lazım. PET-CT de eğer bilmiyorsanız kanser teşhisinde kullanılan bir test. PET-CT ile bakmak lazım diyor. Tam çıkarken de şey diyor. Sana verdiğim o işte vitamini kullanıyor musun? Bir vitamin gibi bir şey vermişti. Onu da anlatırım bir ara isterseniz. Onu kullanıyor musun diyor. Babam da evet diyor. İyi diyor. O kansere de iyi gelir zaten. Öyle olunca tabii babam oradan beni arıyor. Zaten böyle hastaneye kaç kere gitti bu testler için. İşte zaten gergin bir ortam. İşte Covid miydi değil miydi, alerjisi, nabzı, işte acile gitmesi bu alerjiden dolayı falan bayağı bir hani gergin birkaç hafta zaten geçmişti. Hatta böyle birkaç ay bile geçmişti o süreçte. Ama bu son cümleyle beraber ki bence çok kötü söylenilen bir cümle. Yani daha dikkatli konuşulması gereken konular bence bunlar maalesef. Neyse beni arıyor. Ben de tabii ki direkt olarak raporu göndermesini istiyorum. Yani doktorun söylediği değil, raporda yazan daha önemli falan diye. Bir de aranızda bilmeyen varsa ben hani genetik okudum. Üzerine de kanser biyolojisinde yüksek lisans yaptım. Dolayısıyla da hem şükür ki hem de maalesef ki çok bildiğim bir alan gerçekten. Ben raporun ilk cümlesini okudum telefondayken annemlerle. İlk cümlede işte benign yani iyi huylu anlamına gelen bir cümle vardı. Dedim ki ya yanlış okumuş herhalde falan. Neyse telefonu kapattık. Raporun geri kalanını okumaya başladım.
Ve işte şu anda böyle hala gözümün önünden gitmiyor yani o cümle hiçbir şekilde. İşte sol alt lobda spiküle görünümlü, yani böyle biraz daha yuvarlak değil de daha böyle afilli diyeyim, yani daha şeyli. 1.4 santim boyunda bir kitle var ve nodül var. Lezyon var daha doğrusu, doğru kelime. Üf, konuşurken bile geriliyorum. Ve PET-CT ile takibi önerileri yazıyor. Bunu okuyunca tabii ki benim başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Çünkü genelde yani çok tabii ki böyle %100 hiçbir şey yok aslında ama şey derler. Çok yuvarlak, çok düzgün sınırlı olanlar %90 ihtimal iyidir. Spiküle olanlar da yani böyle daha dikenli dikenli görünenler de %90 kötü huyludur derler yani. Ben de bunu eğitimimden biliyorum ama tabii ki tekrar söylüyorum, her şeyin PET-CT ile bakılması lazım bir karara varılmadan. Ama bildiğim için de işte bu kanser konusunu çok bildiğim için de ben tabii ki direkt yani büyük ihtimalle akciğer kanseri diye bir şey oldum doğal olarak. Ve artık süreç de çok zorlamaya başladığı için ve artık kanser yoluna girileceği için, kanser teşhisine girileceği için hemen dedim kalkıp geliyorsunuz anında, yani burada hallediyoruz beraber ben yanınızdayken. Bir de ben tek çocuğum zaten. İşte burada beraber yapıyoruz yani bütün bu süreci. İşte kalkıp hemen geldiler. Karantina dönemi vesaire. 30 Mart'ta geldiler buraya. Geldiler ve biz direkt olarak bu kanser teşhisi yoluna girdik. İngiltere'de çok hızlı bu işler genelde. İşte önce ciğer kapasitesi, sonra PET-CT'si, sonra sonuçların beklenmesi falan bir ay. Zaten o bir ayda yani Nisan ayının tamamı benim iyice böyle hani zorlandığım, ne içerik üretebildiğim, ne doğru düzgün işlerimle ilgilenebildiğim bir süreç oldu. Takdir edersiniz ki yani bekleme ve sıkıntılı süreç gerçekten zorladı. <laughs> Kulaklarım kızardı gibi geliyor. Neyse. Ondan sonra işte süreci bekliyoruz bir yandan. Ben de en son 5 Nisan'da herhalde Instagram'ıma post attım. Babamın doğum günüydü. Yani öyle bir doğum günüydü tabii ki. Ondan sonra Nisan ayının sonunda PET-CT ile ilgili sonuç geldi. Telefonla geldi. Ben zaten arayıp sorup duruyordum sürekli. Kanser değil dediler. Kanser değil yani. <laughs> Kanser değil. Sonra şey dediler. Boynunda bir parlama var. Normalde enflamasyon ve kanser parlama yapıyor PET-CT'de. Böyle bir yandan çok mutlu oldum tabii ki. Bir yandan da ya boynunda ne var <laughs> falan diye bir rahatlayamadım. Ama ondan sonra bir iki gün sonra da arayıp işte o da dişindeki enflamasyon herhalde, o parladı herhalde. Sıkıntı yok, kanser değil, kanser yok falan dediler. Tabii ki yani dünyanın en mutlu insanıydım yani kesinlikle. Ve şey modundaydım o bir hafta, öğrendikten sonraki bir hafta işte yine bütün içerik planlamamı tekrar yaptım. İşte ajandam bilmem ne, her şey tekrar normale dönmeye yavaş yavaş başladım. Ama bir yandan da şeyi hissediyorum yani o üzerimdeki stresi atamadığımı, o travmadan çıkamadığımı da biraz hissediyorum. Neyse kutladık gayet kendi işimizde tabii ki. Üzerinden bir hafta geçti.
Bu arada babam başından beri sürecin, yani Mart'tan da 2 ay öncesinden beri herhalde şey deyip duruyor. Zaten kardiyoloji de biraz o yüzden başladı. Göğsüm yanıyor. Yani bir ağrı gibi değil, kollarında bir ağrı yok. Bir kalp krizi, kalp problemini çok ifade eden bir şey değil gibi. Burada da bu arada bunu takip ettik ama tabii kanser önüne geçti daha önemli bir şey olduğu için. Şey gibi gördüler, yani bütün sonuçlar normal olduğuna da göre, neredeyse normal olduğuna göre ve bu da çok klasik bir semptom olmadığına göre hani kardiyolojiye sizi gönderdik ama işte 2 ay sonra mı gelir, 3 ay sonra mı gelir, yani çok acil bir durum değil yani. Neyse bu kutlamayı yaptıktan sonra, <laughs> kutlama da dediğim yani <laughs> oturduk işte böyle yaptık onu diyorum aslında. Neyse işte göğsüm yanmaya devam ediyor. Niye yanıyor? Ne oluyor yani işte nedir yani? Ben de işte raporları deli gibi okuyorum. Burada yanımda hatta şöyle bir klasör oldu artık. Sürekli okuyorum, anlamaya çalışıyorum ne olduğunu falan. Çözmeye çalışıyorum bilmem ne. Neyse bir hafta sonra bir sabah babam kalktı ve şey dedi. Yani çok kötü bir gece geçirdim. Neredeyse hiç uyumadım. Göğsüm çok yanıyor ve geçmiyor sabahtan beri. Ve kolları, iki kolum birden çok ağrıyor dedi. Bu arada rengi babamın aynı benim gibi esmer. Yani biz beyaz olunca böyle kireç beyazı gibi oluyoruz gerçekten. Bütün o gün boyunca kireç beyazıydı rengi. Ben tekrar buradaki aile hekimini aradım. Hani siz yönlendirdiniz ama ben bunun biraz daha acil bir şey olduğunu düşünüyorum. Hızlandıramaz mıyız gibisinden. Bizim kendi aile hekimimizde değil de başka biriyle görüşebildim o gün. Ve o kadın şey dedi. Yani şu anda acile gitmeniz gerektiğini düşünüyorum dedi. Kalp krizi olabilir dedi. Acile gittik. Acildeki süreç çok uzun sürdü. 5-6 saat herhalde oradaydık. İşte EKG'ler çekiliyor normal. Ondan sonra X-ray çekildi. Ondan sonra bir şeyler bir şeyler daha yapıldı. Bayağı bir test yapıldı ve o sırada da biz işte şeyde bekliyoruz. Ambulatory diye geçen bir departmanda. Yani acilin daha az acili gibi, yatmadan tedavi gibi bir alanında. Watford Hastanesi'nde. Neyse, başladım Big Bang'den değil mi yine? Neyse en son bir doktor gördük bir sürü testten ve bir sürü şeyden sonra ve doktor şey dedi, troponin testi diye bir şey var dedi. Troponin kalbin kaslarında olan bir enzim, yani sadece kalbin kasının ürettiği bir enzim. Normal bir insanda bir problem yokken değer 5 ve altında çıkıyor, yani negatif. 120'nin üzerinde olduğunda pozitif diyoruz. Yani kalp kasında bir hasar olmuş diyoruz. Bir sıkıntı var diyoruz. Seninkisi 12.000. Dün gece bir kalp krizi geçirmişsin dedi adam. Tabii biz böyle ne falan olduk yani. Gerçekten proses edilmesi çok zor bir andı benim için, babam için de öyle. Ve şey moduna geldi. Tamam, hareket etmiyorsun babama. Tuvalete bile gitmen yasak. Anında yatıyorsun ve bu gece burada kalıyorsun. Ve Covid'den dolayı ziyaret falan da yasak tabii ki. İşte yarın acil gerçek anjiyo <laughs> bu sefer yapıyoruz falan. Şok halinde eve döndüm. O arabayı nasıl kullandım bilmiyorum eve dönerken aslına bakarsanız. Tam böyle Falan. Neyse işte eve döndüm. Ertesi gün acil olarak anjiyoya girdi. 2 tane stent takıldı. Bir damarı %100 tıkalıydı, bir damarı %85 tıkalıydı. Ki kandaki trigliseritini, kolesterolünü son bir yılda, 1,5 yılda kontrol altına almıştık ama öncesinde olan herhalde tıkanma, ailedeki hikaye vesaire vesaire. Yani buraya kadar diyeceğim aslında yani hem o kanser sandığım şeyin kanser olmaması ve küçülüyor olması ve bir enfeksiyon olduğunu bu arada söylediler büyük ihtimalle. Tekrar kontrolü olacak tabii ki. Ama küçülüyor olması önemli. Hem o böyle hiç beklenmedik bir şeydi. Yani hem ilk sonuç hem sonraki çıkan pozitif sonuç. Sonra da hani her göğüsteki farklı hissin ve kalp krizine uymayan hislerin kalp krizi olmama ihtimalini düşünmemek aslında. Yani yanma da olabilirmiş mesela. Ya da bütün sonuçlar normal çıkıp yani kalp krizinin hemen sonrasında bile EKG'si normal çıktı. Her şey normal çıktı ama yine de kalp krizinin olabildiği durumlar oluyormuş. Takip etmek ve zorlamak gerekiyormuş. Yani o zaman bir de şeyin vicdan azabını da çok hissettim ben. Daha çok zorlamalıydım. Daha öne aldırmaya zorlamalıydım diye. Neyse. Stent takıldı. Çok şükür ki başarılı bir şekilde damarlar açıldı. Ertesi günde 2 gün yatıp yani eve geldi. İlk gece zaten acilin yataklısında kaldı ki orası da çok sinir bozucu bir alan gerçekten. Çünkü çok her türlü hasta var ve çok sıkıntılı hastalar var tabii ki. Yani insanın kendi durumuna şükrettiği durumlar. Neyse eve geldi. Burası da artık işin bence en böyle kısmı. Eve geldi. Göğüs yanması devam ediyor. Yani çok sık olmasa da. Bu arada bize eve geldiğinde bir GTN diye bir sprey verdiler. Damarları açıp da işte bir şey tıkandıysa onu göndermek için. Onu kullanması gerekiyor göğüs ağrısı olduğunda. Yani üzerine yazıyor. Göğsünüz ağrıdığında bunu kullanın yazıyor. Bayağı bir yani herhalde 7-8 gün falan böyle ara ara göğsü yanmaya devam etti. Yani hep ağrı diye söylüyorlar ama bizde hiç ağrı gibi bir şey olmadı, his olmadı. Hep yanma şeklindeydi. Neyse. Yani bir yandan şey diyorum, demek ki bir göğüs ağrısı bekliyorlar kalp krizinden ve stentten sonra. O yüzden böyle bir şey veriyorlar diye düşünüyorum. Ama bir yandan da garipsiyor insan yani açıldı, stent takıldı, niye hala ağrıyor falan. 8. gün yine kireç beyazıyız. Bu sefer kollarda ağrı yok ama yine böyle geçmeyen bir göğüs yanması var. Bir kitapçık veriyorlar kalp krizinden sonra ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. O kitapçıkta şey yazıyor. Spreyi verin, 5 dakika bekleyin. Geçmediyse ağrı ve hisler diyelim. İkinci kez verin. Geçmediyse de 999 arayın. Yani buranın şeyini arayın diyor. 111 oluyor galiba Türkiye'nin. Onu arayın diyor. Aradığımda ben tabii ki aradım. İki kere verip de geçmeyince. Ambulans geldi direkt. Yani hiçbir şey sormadan direkt ambulans geldi. Burada işte yine EKG yaptılar. Yine normal ve şey dediler. Bir test var. Troponin testinden bahsediyorlar. Onu yapmamız lazım emin olmak için. Keşke hani yapabilsek ama hastaneye gitmeniz gerekiyor bunu yapmak için. Okey.
Babam da tabii şey diyor, yani gitmesek hastaneye, yani hastane zaten psikolojik olarak zorluyor. Ama işte şey diyorlar paramedikler, yani gitsek, baksak, emin olsak falan ve şu cümleyi sürekli kullanıyorlar. Göğsünüzün ağrımıyor ya da yanmıyor olması lazım artık. Bitmiş olması lazım semptomlarınızın. Bitmediyse bir anormallik vara geliyor yani hikaye. Okey, hastaneye gittik. Yine acilden giriş yaptık. Yine böyle bir sürü testler, bir sürü testler falan. Yine troponin testi yapıldı. Ve troponin testinde yine bu arada 5-6 belki 7 saat oradayız. Troponin testinde sonuç 50 çıktı. Yani ne negatif ne pozitif. Dolayısıyla şey gibi bir yorum getirdiler. Yani önceki 12.000'den kalmış bir şey de olabilir. Kanda kalan ya da yeni bir hasar da olabilir. Bilmiyoruz. Ve şey dediler <laughs> yine beklenmedik bir şekilde. Siz bu gece hastanede kalın. Yarın eko yapalım. Kalmasak ya. Yani yarın ekoya gelsek olmuyormuş. İngiltere'de acilden girip de böyle bir yere gittiğiniz zaman eko gibi ya da başka bir teste yönlendirildiğiniz zaman eve dönerseniz eğer düşüyor ve baştan acile girmeniz gerekiyor. 7-8 saat tekrar beklemenin de çok bir esprisi yok. Mecburen yine o gece kalalım oldu. Kaldı babam. Bu arada işte Covid biraz yavaşlamaya ve sakinleşmeye başladı. Çok rica minnet yarım saat birimiz görebiliyoruz. Ya annem ya ben ya eşim falan. Yani ertesi gün, bu arada bu olay perşembe günü oluyor. Cuma günü için eko yapacağız dediler. Yani acilden girdik, siz kalın, sabah eko yapalım. Sonra sabah kardiyolog geliyor, şey diyor yani ekoyu biz geçen hafta kalp krizi döneminde yaptık zaten. Bu bize daha çok yapısal şeyleri söylüyor. Çok bir yapıda değişme olduğunu düşünmüyorum. Anjiyoyu tekrarlamak istiyorum. Bu sefer şey diyorsun, bir şey mi unuttular? Yani bir şey mi bakmadılar? Ne olmuş olabilir? Stent mi tıkandı falan. Dolayısıyla soru işaretleri ve kardiyolog da aynı şeyi söylüyor. Hemşire de aynı şeyi söylüyor. Göğsünüzün artık ağrımıyor olması lazım. Yani bir yandan şeyi anlıyorum, hani herhangi bir göğüs ağrısı hafife alınacak bir şey değil. Yani sonrasında bile olsa kalp krizinin öncesinde hiç fark etmez. Her türlü acil önemli. Bunu anlıyorum ama bir yandan da olabilir, normal de olabilir mi acaba? Hani bunu da duymak istiyor insan ki gerilmesin ama herkes normal değil diyor. Neyse cuma günü işte anjiyo yapacağız. Buna karar verdik tekrar dediler. Ama bugün çok geç oldu artık, saat 3. Yarın yapacağız. Ertesi gün cumartesi. Peki tamam. Cumartesi oldu. Yine yani bir gece daha kaldı ve hep acilde kalıyor. Yani acilin yataklı servisinde kalıyor. Kardiyolojide yer yok diye. Ve yani kötü bir ortam gerçekten. 6 kişilik bir alan. Neyse. Ertesi gün yapacağız dediler. Bir alarmlar, bir şeyler çalmış. Daha acil bir hasta var yani herhalde kalp krizi geçiren. Onu alıyorlar ve babama diyorlar ki maalesef bugüne yetişmeyecek sizinki. Pazar günleri anjiyo yapmıyoruz. Pazartesi günü de resmi tatil. Dolayısıyla salı günü. Yani eve gidelim gelelim. Hayır diyor, düşerseniz baştan girmeniz lazım öyle bir şey yapmak için. Ve zaten diyor göğüs ağrınız devam ettiği için evde kalmanız sağlıklı ve güvenli değil. Burada monitöre bağlı kalmanız lazım.
İşte orada hem babamın hem benim yani bütün psikolojimiz alt üst oldu herhalde diye düşünüyorum o bekleme sürecinde ve neden, ne oldu, başka bir şey mi var? Yani herhalde bir birikme de diye düşünüyorum. Tabii ki yani insan kanser ve kalp krizinde o kadar <laughs> gerilmeyip sonra bunda gerilecek diye bir şey değil ama herhalde artık böyle üst üste üst üste üst üste bindi diye düşünüyorum. Neyse, salı günü yapacağız dediler. Salı günü babamı hazırladılar. Anjiyo odasına girdi. Geri indirdiler. Yine acil bir hasta geldi diye. Çarşamba günü yapacağız falan. Bir de böyle hani yarın yapacağız. Bunu yapacağız, çıkacaksınız. Bunu yapacağız, bitecek. İşte acile gideceğiz, test yapacağız, çıkacaksınız falan filan diye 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 6-7 gün hastanede kaldı. Ve o süreç gerçekten hepimizi çok zorladı. Anjiyoda bir şey bulamadılar. Sonra dediler ki olabiliyor. Yani stent ve kalp krizi sonrası olabiliyor. Ya da beta blokerlar yeterince etki yapmıyor. Beta bloker'ı değiştirelim bilmem ne. Yani uzun lafın kısası hala kontrolde şu anda. Durumu iyi. Tabii ki işte hem yeni ilaçlarına alışma, hem olayın travması, hem rehabilitasyon dönemi, hem bütün bu birkaç aydır olanların toplamı, hepimiz ailecek hala bir iyileşme sürecindeyiz aslına bakarsanız. Ben de dediğim gibi yeni yeni böyle son geçen hafta bu hafta yavaş, çok yavaş yavaş işe dönmeye başladım. Kendi kendime izin <laughs> vermiştim yani. Çok böyle acil önemli şeylere dönmeye çalışıyorum. Ama yavaş yavaş buraya da dönmek istiyorum. YouTube'u bırakmadım. <laughs> Sizi bırakmadım. Bırakmayı da düşünmüyorum bir süre en azından. Bana çok iyi geliyorsunuz. Ben de umarım size bir şeyler veriyorumdur diye düşünüyorum. Bu ilişkimizden çok memnunum. Durum bu. Bu yüzden yoktum. Değil gelip bir video çekecek. Gerçekten mesajlarıma, yani WhatsApp'tan arkadaşlarımın yazdığı mesajlara dönecek halim bile yoktu. Tam bir kaçış, gerçekten kaçış sürecindeydim. Sürekli televizyon izledim, işte reality show'lar falan. Hiçbir şekilde, çünkü zaman da geçmedi. Yani o anjiyodaki 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saati beklerken ben de anksiyete geçirdim diye düşünüyorum ve hala etkileri de sürüyor diye düşünüyorum. Bunu da ayrıca konuşuruz bence. Çok çok uzattım, yine 21 dakika oldu. Bu yüzden yoktum. Ailemde, babamda olan sağlık sıkıntıları ve yani benim de hepimizin de psikolojisindeki etkiler, psikoloji yüzünden olamadım. Yani bir iki satır yazacak şeyi bile bulamadım açıkçası kendimde. Dediğim gibi yani hiç kimseye mesaj bile atmadım, dönemedim yani kendimde o enerjiyi bulamadım. Tamamen kapatmaya çalıştım ve kendimi dinlemeye, toparlanmaya ayırdım bu süreci. Mart'ın sonundan bugün 21 Haziran. Böyle geçti. Zor, çok zor geçti. Çok daha kötüleri olabilirdi. Çok şükür. Allah gerçekten herkesin böyle sıkıntılar yaşayan, sağlık sıkıntıları yaşayan herkesin İşte öyle sıkıntılı bir süreçti gerçekten. İyiye gidiyoruz. Hepimiz iyiye gidiyoruz. Daha iyi olacağına inanıyorum. Hepimiz için daha iyi bir sürece gireceğimize inanıyorum. Ben Covid aşımı oldum ilkine. Bundan sonraki videolarda ki ne kadar hızlı bir şekilde düzenli her haftaya geçebilirim bilmiyorum. Elimden geleni yapacağım. Ama daha böyle hayatıma dahil edecek ve bu süreçlerde olan biteni ve bundan sonra olan bitenleri paylaşacak bir içerik planlaması yapmaya çalışıyorum şu anda. Umarım önümüzdeki haftadan itibaren düzenle dönebilirim Instagram'a da buraya da ve paylaşmaya devam edebilirim hayatımdan, aklımdan geçenleri. Konuşurum, daha da konuşurum, özlemişim çünkü. Bence kapatayım artık. Teşekkür ederim. Bütün sevginiz, desteğiniz. Öf, ağlamayacağım. <laughs> O mesajlar, mailler beni o kadar mutlu etti ki, o kadar iyi geldi ki yani yazamasam da bazen okuması çok iyi geldi gerçekten. Çok teşekkür ederim. Sabrınız için de çok teşekkür ederim. Endişeniz için de, sevginiz için de ben de sizi çok seviyorum dediğim gibi ve çok özlemiştim. Kendimi tekrarlamaya başladım. <sighs> Sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere. Hepinize planlı, mutlu, başarılı, sağlıklı, güzel, parlak günler diliyorum. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.